Evet sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Güzel akrepler için ay yükselen güneş burcu akrep olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak bekleyin, vakit saatinizi bekleyin. Aceleci olmayın. Ben sözlerimin her zaman arkasındayım. Herkesin bir vakit saati vardır. Aceleci olmayın. Hemen bir günde, üç günde değil. Herkesin vakti saatine göre. Ben size biliyorsunuz uğurlu enerjilerimle ta Fadime Hanım'ızdan gelme bir elle size buradayım. Bunu seve seve yapıyorum. Hiçbir ücret almadan yapıyorum. Sizlere güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Tek ricam abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Her şey ücretsiz güzel kardeşlerim. Desteklerinizi bekliyorum. Sizler de bana desteklerinizi gönderirseniz çok güzel bir enerji alışverişi olacaktır. Evet şöyle güzel akrepler neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım neler bekliyor. Evet güzellikler bakalım değişik. Bakın görüyor musunuz akrepleri balıkla yani şey arasında kaldım yani böyle uçak arasında kaldım güzel kardeşlerim. Sanki böyle bir kısmetiniz artık yukarılara çıkmış. Bir de bir insan suratı var. Kanatlarında bir böyle erkek suratı var. Böyle bir karşısında da nasıl diyeyim bir şey var, müjdeli bir şey var, bir haber var gibi. Her şeyin hayırlısı olsun güzel kardeşlerim. Bakın altında da aydınlık var. Evet yükünüz artık hafifliyor güzel kardeşlerim. Aydınlık var, ferahlık var, güzellikler var. Hani diyeceksiniz ki hep güzellik güzellik. Ben güzel gördüğüm şeyleri söylüyorum. Burada da aynı şekilde bakın sümüklü böceği görüyor musunuz? Sümüklü böceği iz bırakıyorsunuz. Böyle derin izler bırakıyorsunuz. Çevrenizde, sevdiklerinizde derin izler bırakıyorsunuz. Güzel bir mal varlığı geliyor sanki size gibi gibi. Şurada da iki kişi hakkında bir konuşmalar var, bir haberler var. İki kişi hakkında haber alacaksınız. Bu belki beklediğiniz karşı taraftan bir haber olabilir güzel kardeşlerim. Her şekilde de her şeyin en güzeli olsun. Şurada da bakın görüyor musunuz? Yine aynı şekilde iki kişi konuşuyorlar. Karşılıklı bakın birbirlerine bir şeyler anlatıyorlar. Bir de böyle güzel, hoş sohbetli, böyle sizi eğlendiren birisi var. Akrep bayanı olabilirsiniz, erkeği olabilirsiniz, hiç fark etmez. Bunu karşılıklı olarak eğer siz erkeğiyseniz siz karşı tarafı çok eğlendiriyorsunuz. Eğer bayansanız da karşı taraf sizi gerçekten çok neşelendiriyor, güldürüyor, yüzünüzde gülücükler çıkartıyor. Şöyle sanki bir yerlere taşınma, arada böyle gidip kafa dinleme istiyorsunuz, sıkılıyorsunuz yani olduğunuz ortamdan ve de böyle şöyle nasıl diyeyim, Birisini de böyle gözetliyorsunuz. Hep gözünüz onun üstünde. Onu hayal ediyorsunuz, onu düşünüyorsunuz. Kafanıza takmışsınız o kişiyi. Hep böyle onunla ilgili araştırma yapıyorsunuz. Bekar akrepler için diyorum güzel kardeşlerim. Evlileri zaten hiç öyle bir şey düşünmeyin. Bir yoldan geleniniz var. Ya siz bir yola koyulacaksınız. Belki böyle hani nasıl diyeyim sırtınıza hani böyle kimileri alıyor ya böyle sırtına çantalarını alıyorlar böyle hani gezme, araştırma tarzı yola. Öyle belki de bir yola mı koyulmak istiyorsunuz? Bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Bir şeylere mi açılmak istiyorsunuz? Güzellikler. Bakın şurada arsa gibi, imza gibi bir şey varsa sanki. Çünkü imza gibi olsa tam böyle olmaz. Bir arsa gibi, evle ilgili gibi öyle bir hayaliniz var. Bir yere mi yerleşmek istiyorsunuz? Farklı bir yerlerden bir yere göçüp böyle kafanıza istediğiniz bir yere mi göçmek istiyorsunuz? Hani o yerden değil de farklı bir yere diyorsunuz ki ben burada daha mutlu olurum, daha iyi olurum diye kendi kendinize nazarınız da var. Bazı şeyler mesela nasıl diyeyim bir şeyler olacakken bir nazardan dolayı bazı şeyleriniz de hani önüne engel koyulmuş gerçekten güzellikler. Güzel kardeşlerim, olacağı varken hani bazı şeylerin olmaması da bu size gelen nazardan dolayı. Ve size devamlı birileri bir şeyler verecekler, bir sunacaklar. Bakın bir hediye paketiniz geliyor. Hani bir yerden birilerinden size güzel hediyeler gelecek. Evet, yakında bakın görüyorsunuz hediye paketleri, çantayı görüyor musunuz? Çanta geliyor, hediye paketi geliyor. Bunlar size gelecek ve sizi gerçekten sevindirecek güzel kardeşlerim, güzellikler. Şurada da bir şeyler gördüm. F harfi, R harfi gibi. Yani isminde soy isminde de olabilir, bir kurumla ilgili de olabilir. Şurada da sanki böyle hani nasıl diyeyim bir hani bir güzel bir şey yani ışıl ışıl size bir şey sunulacak bayan akrepler için diyorum. Güzel bir şeyler sunulacak. Üçgen var. Üçgenin üstünde de T harfi var. Yani böyle bir kulübe gibi bir şey gibi yani kuş yuvası gibi böyle hani bir T harfi var ve üstünde de anahtar var ve kuş var. Yani beklediğiniz haberler bir şeylerden bir yerlerden hep haber bekliyorsunuz. Birilerinden haber bekliyorsunuz. Evet mi diyecek, hayır mı diyecek, olacak mı, olmayacak mı? Şu aralar ben hep böyle akrepleri böyle bekleyiş içinde olduklarını gördüm. Şurada da bir kuş var, yuvasını yapmaya çalışıyor. Kimileri evlenmek istiyor. Evet, yuva kurmak istiyor. Evliler de zaten farklı farklı bir şeyler düşünüyorlar. Başka yerlere gidip böyle nasıl diyeyim farklı bir yerlere gidip orada kalmayı düşünüyor. Bakın kuş yuvasının üstünde de bir insan kafası. Yani diyorum ya, evet kafanızda evet ben burada akrepleri yuva kurmak için kafalarını yorduklarını görüyorum güzel kardeşlerim.
Kısmetiniz zaten sizi gelip bulacak. Hiç de öyle şey yapmayın. Hani öyle kafanızı da yormayın. Belki birisine çok takıntılı oldunuz. Onu takıyorsunuz. Fakat evren size güzellikler getirecek, güzel şeyler getirecek. Hiç de takmayın. Maddiyat olarak zaten kazançlarınız var. Güzel kazançlar sizi bir şekilde buluyor, ediyor. Evi gördünüz mü? Bakın şurada da bir ev var aynı şekilde. Dediğim gibi böyle hep böyle ev, yuva, böyle bir şeyler yani. O evde size yapılacak, edilecek artık hayırlısıyla olsun. İstediğiniz belki hayal olur mu olmaz mı diye düşünüyorsunuz. Olur inşallah bir şekilde onlar da olacak. Çünkü bakın sonuçlarında gülücükler var, güzellikler var, güzel şeyler var. Güzel şeyler sizi bekliyor güzel kardeşlerim. Evle ilgili de dediğim gibi onlar olacak yani. Kısmetlerinizde de hiç aceleci olmayın. Her zaman şöyle deyin, hayırlısı neyse o olsun deyin. Hani illa bir şeye takıntılı olmayın. Ben akreplerde bir takıntı olayı gördüm. Takıyorlar illa o olsun o olsun diye. Belki hani sizin için hayırlısı neyse onu isteyin güzel kardeşim. İşinize karışmak gibi olmasın. Evet, biraz dedikodular var, şeyler var. Onlardan biraz sizi sıkıyor. Sıkıntılarınız bakın görüyor musunuz? Yağ gibi aktı gitti. Yani sadece sözler, laflar sizi biraz şey ediyor, hani kafanızı karıştırıyor. Yoksa dediğim gibi bakın yollarınız açıldı, engelleriniz kalktı. Hiçbir engel yok. Fincanda da çıktı aynı şekilde, tabakta da öyle çıktı. Ferah ferah yani şöyle bir şey diyeyim. Hiç böyle siz hani kendinizi düşünüyorsunuz da hani böyle olur mu olmaz mı diye de yani evren de sizin yanınızda. Bakın paracıkları görüyor musunuz? Paralar geliyor, maliye, maddi iş imkanlarınız geliyor. Belki bir şeye yatırım yapacaksınız. Bakın onu yönlendiren, akıl verenleriniz var. Sizin yatırım için sizi yönlendiren kişileriniz var. Kimileri böyle sanki taşınma gibi bir yer şeylere koyulmuş. Evini mi değiştirmek istiyor ya da evet evini farklı bir yere mi göçmek istiyor? Hani olduğu yerden farklı bir yer. Kimi de şu anda taşınma aşamasında diyorum. Kişiden kişiye göre değişiyor. Ama kafanızda hep böyle bir projeler, bir şeyler var. Onlar da gözüküyor güzellikler. Dediğim gibi öyle sıkıntılarınız yok. Düşünceleriniz var, düşünce tomurcuklarınız var. Bir tane değil. Yani her şeyi bir yani farklı farklı şeylere de sahip olmak istiyorsunuz. Kimileri de bakın böyle yerleşik böyle sakin bir yere gidip orada kafa dinlemek istiyor. Zaten fincandakiyle tabaktaki birbirini destekliyor. Kimileri böyle yola koyulup böyle hani serüven gibi bir macera gibi farklı yerleri gezmek, farklı kültürlere gidip tanımak istiyor. Farklı insanlar tanımak istiyor. Öyle kişiler de var.
Kimileri de böyle yerleşik, böyle sakin bir köy, kasaba ya da böyle bir yazlık tarzı bir yere gidip kafayı dinlemek istiyor. Güzel kardeşlerim, bakın şöyle köprünün üstünden atla birlikte geçiliyor. Yani o muratlar sırayla geliniyor yani güzel kardeşlerim. Onların da dediğim gibi sırayla oluşumları var. Sadece dediğim gibi çok yoğunlaşmayın. Hani düşüncelerinizde çok yoğunlaşmayın. Kendinizi bunaltmayın. Çünkü dediğim gibi maddi o imkanlarınız gayet iyi. Destekleriniz çok iyi. Arkanızda sağlam destekleriniz var. Sizi sevenler var. Siz sadece bazı şeyleri hani şey yapmayın. Hani gözünüzde çok hani olsun olsun ya da şöyle şöyle diye şey yapmayın. Çünkü dediğim gibi engelleriniz yok. Bazı şeyler de hani nasıl diyeyim, olmayan şeylerde de mutlaka bir hayır vardır. Onu da öyle düşünün. Hani belki siz dersiniz ki o kişi olsun, öyle olsun. Ben çok mutlu olurum, daha iyi olur, şöyle olur ama işte her şeyde var bir hayır diyorum ben her zaman. Her şeyde bir hayır. Her zaman şöyle şey yapın, istekte bulunun evrenden. En iyisi gelsin, beni en mutlu eden şey gelsin. Hangi kapılar güzel kapılar varsa onlar gelsin diye dua edin güzel kardeşlerim. İyi gördüm sizi. Kafanız çok karışık gördüm. Şurada da bir rakamla ilgili bir şeyler var. Sanki böyle bir şeye mi girmek istiyorsunuz? Hani böyle bir şey almak için. Çünkü onu yönlendiren birisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Hani böyle bir sanki bir bankada hesabınız var. Onu bir şeye yatırım olarak düşünebilirsiniz. Dediğim gibi işte farklı şeyler, alternatifler olabilir. Onunla ilgili de gelişmeler olabilir. Her şekilde dediğim gibi danışın, edin. Size hangi şey daha iyi geliyorsa ona göre şey yapın güzellikler. Bir de bir sanki hastanız var, o hastalığı birazcık onlar o hastalığı hastanız sizi biraz şey yapıyordur, hani üzüyordur, yaşlıdır, ihtiyacı vardır, sizlere ihtiyacı vardır, bakıma ihtiyacı vardır. Biraz siz hani o en üzerinize gereken neyse onu yapın. Tabii ondan dolayı birazcık da üzülüyor olabilirsiniz. Burada gördüm bir yaşlılığınız var. O anneniz olur, büyük anneniz olabilir. Artık kişiden kişiye göre değişebilir. Onunla ilgili biraz süreçlemeler var. Şu aralar yoğunluğunuz ona doğru var. Onlar da geçecek. Ve de şöyle bir şey var. Birisi de şöyle bakın nasıl diyeyim. Görüyor musunuz? Böyle şeytani gibi gözlerini açmış bakmış. Öyle düşünen birisi var. Sizin aklınızı birileri böyle başka şeylere mi çekmek istiyor? Kötü arkadaşlara çok dikkat edin güzel kardeşlerim. Kötü insanlara, sizi kandırmak isteyen, zaten şu zamanda da yani kimseye de artık güvenecek zaman da değil. Onun için çok dikkatli olun. Herkesle arkadaş olmayın. Çevrenize dikkat edin. Herkesin sözüne güvenmeyin. Güvendiğiniz insanlarla devam edin hayatınızda. Evet, kendinize inşallah her şey gönlünüzce olsun. Ne istiyorsanız, ne diliyorsanız, evrenden neler bekliyorsanız onlar olsun güzel kardeşlerim. Kendinize çok çok iyi bakın.
Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.